Garanti Bankası da yani bu rally esnasında hani o tweette yazdığım gibi rally'nin hakkını veren, endeksi de sırtlayan hisselerden bir tanesi oldu.
Evet.
Betası itibariyle çok ağır değil. Aslında endeksi sırtlayan burada yanlış bir ibare olmuş olabilir ama rally'nin hakkını veren daha doğru olabilir. Rally'nin hem hakkını verdi hem de çok güçlü bir itki içerisinde 59 TL'lere, yanlış hatırlamıyorsam 58.80'lere kadar bir tırmanış gerçekleştirdi. 58.65'i görmüş. Sonrasında da Cuma günkü satışla beraber çok sert geri çekildi. Neredeyse 8-10 lira civarında bir geri çekilme yaşadı. Gördüğü zirve seviyesinden. En büyük düzeltmeyi de kimler yaptı? İşte BİMAŞ gibi rally'nin hakkını veren ve götürenler, çok ciddi anlamda endeksi sırtlayan, endeksi götüren, rally'nin hakkını veren hisselerde de çok ciddi geri çekilme şey yaptık.
Çok gidenler.
Mesela isterseniz bir Ereğli bakalım. O da yani rally'nin hakkını veremeyenlerden.
Bakalım Erdemir. Bir de veremeyenler var.
O da veremeyenler var.
<laughs> Bir pozitif korelasyonlar var, bir negatif korelasyonlular var.
Kesin.
Ya bu beta dediğimiz şey iki şey arasındaki değişken arasındaki hareketin bağını, gücünü ve yönünü gösteriyor. Yani beta artı 1 ise korelasyon artı 1 ve çok hızlı gidiyor gibi bir şey var. Tersse terse gidiyor. Çok da hareket etmiyorsa birlikte birbirlerinden ayrı hareket ediyor demek. Gelelim evet Erdemir'e, sonra da şişeye geçelim.
Bakalım, şişeye de bakalım mutlaka. Şimdi Erdemir tarafında tabii endeksin rallisine hiç katılamadı. Tabii ki buradaki sorun yani bilanço beklentileri, ondan sonra demir cevherindeki negatif fiyatlamalar bir türlü kalkmayan, ama son 2 gündür yurt dışı piyasalarda demir cevherinde yukarı yönlü bir hareket oluştu. Erdemir burada şey yapmadı. Yani bu satışa çok iştirak etti diyemem. Yani o trendinde mesela gün içinde de çok iyi durdu. Endeksten zaten hani pozitif ayrıştı. Ama baktığımda hani diğerleri çok büyük marjlar üretip geri gelirken Erdemir yerinde saymaya devam ediyor diyebiliriz. Burada tabii eğer özellikle HRC fiyatlarında, burada fiyatlarında yukarı yönlü hareket devam ederse bu Erdemir için pozitif bir şey oluşabilir. Özellikle Tomberry Favorit de burada ciddi anlamda hani 8 dolar 140 dolarlara gelmiş. Bu da Çok olumlu açıkçası şeyde gördüğüm, bilançosunda gördüğüm. Yani önümüzdeki dönemde hani biraz daha böyle fiyatlamaları biz 44 üstünde görmeye başlarsak burada bir trendin devam etme hususu oluşabilir ama endekse geri çekilmeler olursa tekrardan işte 40'lı seviyeler, 38'li seviyeler. Yani bunun yiyeceği, yani o söylediğimiz 6600 bantlarına doğru bir hareket oluşursa bunun yiyeceği dayak o yukarı böyle çok ralli hakkını veren dediklerimiz kadar olmayabilir gibi görüyorum.
Olmaz. Anladım. Peki şişe.
Çünkü zaten fitil yapmadı. Hemen bakalım. Şişe tarafında da burada çok önemli bir kırılım gelmiş Cuma günü. Burada da artık trend desteğini kırmış.
Trend desteğini mi kırmış bu?
Tabii burada artık şişenin yukarı trendi devam ettirmesi için 50-30'un üstünde fiyatlamaları görmemiz lazım. 50-30'un üstüne giderse ve günlük kapanışlar alıp tekrardan trend üstüne atabilirse 52-50'ler buranın üstüne atabilirse muhtemelen şişe tarafında bu trend yukarı yönlü devam etme potansiyeli var ama öncesinde yine endekste o anlattığımız gibi volatilite yukarı açılış aşağı basış falan şeklinde böyle hareketler olursa 47-70 bandını yatırımcılar takip edebilir ama 47'nin altında fiyatlamalar, 46-50'nin altında fiyatlamalar bizi 100 günlük hareketli ortalamaya kadar götürebilir endeks satışlar derinleşmesi durumunda.
Peki.
Ben şişe için de hani temel anlamda, teknik anlamdan ziyade temel anlamda 2024 yılı da iyi olacağını düşündüğüm hisselerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum Şişecam.
Peki. Astor'a geçelim. Onu da çok soruyorlar. Yeni Sasa olacak mı dedikleri bu hisse miydi?
Evet.
Öyle bir geyik dönüyordu ya. <chuckles>
Astor tarafı tabii kısa bir zamanda çok ciddi bir prim üretti. Ve hani mesela bunlarla da ilgili şöyle yazdım. Bu rally esnasında eğer düzeltme başlarsa en güçlü geri çekilme bunlarda olabilir diye yani enerjilerde bu yani şeyden çıkmış böyle gitmiş yani parabolik yükselişini çok güçlü bir şekilde devam ettirmiş hisselerden.
Zincirlerini kırmışçasına, sanki maden bulmuşçasına.
<laughs> Yani şimdi 53 TL'den neredeyse 150 TL'ye 3 kat yapmış ne kadar bir zamanda Haziran ayından. Baktığınızda bilançosu evet iyi, önümüzdeki gelecek projeksiyonu iyi ama fiyatlamalar açısından, maliyetlenmeler açısından bence riskli bölgelerde. Hani burada yatırımcısı hani ekleme, yani her fiyattan alırım eklemesi, yani bu vakti zamanında Sasa'da da Hektaş'ta da aynı şeyler konuşuldu. İşte biz yapmayın etmeyin dedikçe işte biraz böyle linç <laughs> maalesef Twitter'da da çok var. Şimdi buralarda özellikle hani fiyatlamalar açısından bir 116 seviyeleri test edilebilir diye düşünüyorum. Eğer 125'lerin altında bir fiyatlama görürsek muhtemelen satışlar sertleşip 116 bölgelerine doğru gelebilir. Trendi çok güçlü olduğu için geri çekilme de yine burada çok sert olabilir. Bence 100 seviyesi burada artık ana desteklerinden bir tanesi.
Evet. Evet.
Tutunmazsa da muhtemelen aşağı doğru. Ama yukarıda Hani artık buradan devam eder mi? Yani bir Sahol'den piyasa değeri olarak büyük bir seviyeye geldi.
Tabii.
Bu da bende soru,
Temelde bir yanlış işaret var burada.
bir soru işareti bende, evet.
Peki. Peki. Bu Alarko, o da senin beğendiğin hisselerden bir tanesi.
Evet. Alarko şöyle, yani bu haftanın da bu rallinin de yani yıldız hisselerinden bir tanesiydi. Çok sert bir satış yemişti 50 TL'lere kadar. Aynı şey gibi, yani Astor kadar mesela baktığımızda prim üretememiş ama sonuçta BIST 30 hissesi olarak yani yine iyi bir seviyeye geldi. Cuma günü de neredeyse çok güzel bir seviyeye gitti. İşte Perşembe günü tavan seviyesine gitti. Ama baktığımda Cuma günkü kapanış çok hoş değil. Burada da hani eğer yukarıdan maliyetliyseniz bence aşağıda 120 seviyeleri en önemli destek seviyesi. Bunun altında 115-111'ler hızlı gelebilir. Eğer tekrardan 132 seviyelerin üstünde bir tutunuş olursa trendi devam ettirme potansiyeli oluşabilir diye düşünüyorum. Şimdilik trendinde herhangi bir sıkıntı olmayanlardan diyelim. Yani yukarı trend.
Peki. Peki. Evet, şimdi ben bu videoyu da bir başlık ya da bir cümleyle anlat dersen önümüzdeki hafta çok zor geçecek. Çok ciddi oynaklık olacak. Trendi göreceğiz diye bir onu çıkarırım.
Evet.
İkincisi bu bedelsiz hisse verme muhabbeti ya işte bölündü tekrar aynı fiyata gidecek. O kardeşim trendle alakalı, böyle trendin olumsuza döndüğü yerlerde bedelsizin hisseye çok pozitif etkisi olmaz diye düşünüyorum dedin. Üçüncüsü, şimdi konuşacağımız <laughs> konu bir cümleyle rica edeceğim. Şu kriptolar konusu.
Tabii estağfurullah.
Çünkü kripto piyasası da Türk piyasalarına çok benziyor.
Çok beğendim.
Temellerinde ciddi sorunlar olduğu için acayip volatiliteler görüyorsun. O onu bunu yaptı diye. Şimdi geçen hafta Michael Burry yok efendim short pozisyona geçti. Herif short pozisyona falan geçmemiş abi. Zaten long pozisyonlarını bir miktar hedge etmek için çok küçük pozisyon almış. Dezenformasyon böyle bir yerde sorun oldu mu işi bambaşka yere taşıyor. Aynı kriptoda olduğu gibi. Elon Musk satalı çok olmuş bunları. Bayağı da satmış. Ama tabii piyasanın da böyle tam FED toplantısı var, o var, bu varken böyle bir şeyle karşı karşıya kalması şimdi aynı soruyu beraberinde getiriyor. Kriptoda da ayı piyasasına geçer miyiz? Kürşat ne diyorsun?
Artunç Bey şöyle, hani bununla ilgili Twitter'dan ben de hani short açtığımı falan böyle takip ettiğimi söyledim. Çünkü haftalık olarak iyi durmayan bir grafik var. Günlük olarak da çok temiz bir trend kırılımı var. Yani bu trendin artık ben üstünde fiyatlamalar. Kaç burası? Bu zamansal olarak yukarı doğru gidecektir tabii ki. Ama 30.000 seviyeleri diyelim. Bu seviyelerin artık 29.000, 30.000 seviyelerin üstüne atamadığı müddetçe artık aşağıda marjlar aramak isteyeceğini düşünüyorum BTC tarafının.
Yani bu kripto piyasası dediğiniz evet, yani kripto piyasası dediğiniz gibi çok acımasız bir piyasa.
Bitcoin tarafının. Evet.
Hem yukarı yönlü hem aşağı yönlü çok sert hareketleri olan bir piyasa. Burada döndüğümüz seviyeyi önemsiyorum BTC tarafında. 24.500 seviyelerini. Eğer bu seviyeler kırılırsa aşağıda tekrardan 19.000'li seviyelere kadar geri çekilme devam edebilir diye görüyorum. Özellikle benim short alma sebebim de burada haftalık olarak ciddi anlamda sat sinyallerini görmemdi. Burada haftalık trendin döndüğünü söyleyebilirim. Yani umarım elinde olanlar için, hani sabırla bekleyenler için, yukarıdan maliyetlenmeler için 100 günlük haftalık seviyenin üstüne çıkar. Yani tepkimizi buraya kadar yaptık. Buradan sonra da artık devam edemediğini gördük. Yani 100 günlük, 100 haftalığa kadar bir tepki hareketi ve sonrasında aşağı geliş devam ediyor. 24.500'ün altında bence piyasa tekrardan aşağı doğru yönelime devam edebilir. Burada sıkıntılı günler devam ediyor. Bir de tabii S&P tarafı da şimdi Nasdaq'la beraber bir korelasyonları oluşmaya başladı. S&P tarafı da geri geldikçe burayı negatif etkilemeye başladı diyebilirim.
Peki. Valla bak 36 dakikada ne konuşmuşuz? Türk piyasasını konuşmuşuz, hisseleri konuşmuşuz, bedelsizi konuşmuşuz, kriptoyu konuşmuşuz, bayağı bir şey söylemişiz. Şimdi bu önümüzdeki hafta hem senin söylediğin gibi PPK toplantısı var, hem ardından da Jackson Hole var. Yani dünyada ve Türkiye'de ayı ve boğaların savaştığı, palayla bofanın birbirine girip hangisinin kazandığı bir gördüğümüz bir hafta olacak.
Evet.
O yüzden hepimize kolay gelsin diyelim. Twitch'te yayın mı, Twerk'te show mu hep birlikte <laughs> göreceğiz dedikten sonra sağlıklı güzel bir hafta sonu olsun. Haftan da iyi geçsin Kürşat'cığım.
Size çok sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi bak kendine.
Çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.